Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 6. Sınıf Türkçe Kitabı Ata Yayıncılık sayfa 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140'ı işleyeceğiz. Rüzgar metni cevapları. Soru: Rüzgarların oluşumu çok görüldüğü bölgeler ve yol açtığı olaylar hakkındaki araştırmalarınızdan edindiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Rüzgar havanın basınç farklılığından dolayı oluşur. Hava içerisindeki basıncın artması olası rüzgar oluşumunu gerçekleştirir. Dünyada rüzgarın çok olduğu 7 yer. 1. Everest Tepesi, 2. Washington Dağı, 3. Grisan Fransa, 4. Pistol Nehri, 5. Patagonya, 6. Antarktika buzlu ve rüzgarlı, 7. Hortum Geçidi Kansas. Rüzgarlardan sebep fırtına, hortum ve kasırga olur. Birinci etkinlik soru. A. Şiirde yer alan anlamını bilmediğiniz kelime ve kelime gruplarını tablonun soluna yazınız. Ardından kitabınızı sıra arkadaşlarınızla değiştiriniz. Arkadaşınızın belirlediği kelime ve kelime gruplarının anlamını şiirden yararlanarak tahmin ediniz. Cevap: Kıyı, karanın deniz boyunca uzanan bölümü. Allak bullak, karışık, altüst olmuş, altüst durumda, altüst. Haşhaş, gelincikgillerden bir bitki. Soru B. Anlamını öğrendiğiniz kelime ve kelime gruplarını birer cümle içinde kullanınız. Cevap: Kıyı, gemi kıyıya yanaştı. Allak bullak, kafam allak bullak oldu. Haşhaş, haşhaş ekmeğine bayılıyorum. İkinci etkinlik. Soru A. Aşağıdaki cümlelerde isimleri sayı yönünden belirten kelimelerin altını çiziniz. Cevap 1. İki çocuk okula doğru yürüyor. 2. Bütün ağaçlar yanmış, sadece bir ağaç bu yangından kurtulabilmiş. 3. Dördüncü öğrenci soruyu yanıtlasın. 4. Herkese çeyrek ekmek düşüyor. 5. İnsanlar yılda en az 20'şer kitap okumalı. Soru B. Aşağıdaki cümlelere uygun sayı sıfatları ile tamamlayınız. Cevap: Bir haftada 7 gün vardır. Birinci yarışmacı gümüş madalya aldı. Kahvaltıda bir ekmek yedim. Dörder kişilik gruplara ayrılarak bu ödevi tamamladık. Ali bu ay bir maaş ikramiye aldı. Gözde 3. katta oturuyor. Günlük 200 lira kazanıyor.
Üçüncü etkinlik soru. A. Aşağıdaki cümlelerden isimler işaret yoluyla belirten kelimelerin altını çiziniz. Cevap 1. Bu kitap diğerlerinden daha uzundur. 2. Okuma yarışmasında şu çocuk birinci oldu. 3. O oyun çok eğlenceliydi. 4. Çocuklar diğer öğretmen ile konuşmaya devam ettiler. Soru B. Aşağıdaki cümlelerde bulunan işaret sıfatlarını yuvarlak içine alınız. Cevap 1. Öyle hatalar yaptı ki arkadaşları bile artık onun eskisi kadar form tutabileceğine inanmıyordu. 2. Çocuklar, elinizdeki bu resim 15. yüzyıldan kalma bir tarihi eserdir. 3. Diğer dergi bu hikayeye yer vermemiş. 4. Bu fare oyun oynamak için tasarlanmış. 5. Adem, şu bilgisayar tam senin istediğin özelliklerde. Dördüncü etkinlik soru. Aşağıdaki soruları okuduğunuz şiirden yararlanarak yanıtlayınız. 1. Şair ikinci dörtlükte rüzgarın nereyi gezdiğini söylüyor. Cevap. Şair ikinci dörtlükte rüzgarın denizden çıkıp kayaları gezdiğini söylüyor. 2. Şair üçüncü dörtlükten rüzgarı nereye benzetiyor? Cevap. Şair üçüncü dörtlükte rüzgarı çobana benzetiyor. 3. Şaire göre rüzgar köylerde neler yapıyor? Cevap. Şaire göre rüzgar köylerde ıslak karanlık odalarda beşik sallanmış, güneş altında çalışanlara imdat eylemiştir. 4. Şair sorsaydım söylerdi herhalde, soramadım dizeleriyle ne anlatmak istiyor? Cevap. Şair sorsaydım söylerdi herhalde, soramadım dizeleriyle bu tahminlerini sormak istediğini ancak yapamadığını söylüyor. 5. etkinlik soru. A. Aşağıdaki dizelerin sonundaki ses benzerliklerini belirleyiniz ve kutucukların içine yazınız. Cevap. Besbelli denizden çıkıp kıyılar boyunca gitmiştir. Tuz kokusu, katran kokusu, ter kokusu yüreğini allak bullak etmiştir. Timiştir kelimesidir. Sonra başlamış tırmanmaya dağlara doğru. Bulutları koyun gibi götmüştür. Okşayıp otları yaylalarda büyütmüştür, ütmüştür kelimesi. Soru B. Aşağıdaki şiirde yer alan redifleri ve kafiyeleri belirleyerek şiirin yanındaki boşluğa yazınız.
Cevap: Kış, koca bir hallaç gibi gökten bulutlar atar. Gittikçe bastırır tipi, dünyada kar içinde yatar. Uzay bir hayal olur yaz, rüzgar acı acı eser. Bir ustura gibi ayaz, dokunduğu yeri keser. Bahçeler bir kar kuyusu, ağaçlar bir gümüş şamdan. Dere akmaz buz tutar su, sesler kesilir akşamdan. Bacalar tüter evlerde, gönül ilkbaharı özler. Rüya görür evlerde, sonbaharda dalan gözler. 6. etkinlik. Soru: Aşağıdaki fotoğraflarla ilgili soruları cevaplayınız. 1. Birinci fotoğrafta hangi doğa olayı yaşanmaktadır? Cevap: Birinci fotoğrafta kasırga çıkmıştır. 2. Birinci fotoğrafta çekildikten 10 dakika sonra hangi olaylar yaşanabilir? Cevap: Birinci fotoğraf çekildikten 10 dakika sonra kasırga veya hortum çıkabilir. Ağaçlar devrilebilir ve bazı şeyler uçabilir. 3. İkinci fotoğrafta aracın üzerine düşen nedir? Cevap: İkinci fotoğrafın üzerine düşen ağaçtır. 4. İkinci fotoğrafta aracın üzerinde neden bir şeyler düşmüş olabilir? Cevap: İkinci fotoğrafta aracın üzerine çıkan kasırgadan dolayı bir şeyler düşmüş olabilir. 7. etkinlik. Soru: Öğretmenimizin temayla ilgili hazırlayacağı kelime ve kavram havuzundan bir kağıt çekiniz ve onun hakkında 3 dakikalık konuşma yapınız. Cevap: Bunu sınıfta yapmanız gerekmektedir. 8. etkinlik. Soru. Belirlediğiniz reklam metninde kullanılan dili ve görselleri eleştirel bakış açısıyla inceleyiniz. Ardından yağmurda bozulmayan ve kırılmayan bir şemsiyeyi tanıtan reklam metninizi aşağıya yazınız. Cevap: Yağmurdan etkilenmeyen şemsiye geliyor. Sonunda yağmurdan bozulmayan ve kırılmayan bir şemsiye geliyor. Bu şemsiyeyle insanlar rahat bir nefes alacak. Sizler de artık yağmurlu ve rüzgarlı havalarda şemsiyelerin kırılmasından ve açılmamasından sıkılmışsınızdır. Rüzgarlı havalarda kırık bir şemsiye yerine artık ıslanmayı tercih ettiğiniz günler geride kaldı. Çünkü artık yağmurda bozulmayan ve kırılmayan bir şemsiye geliyor. Bu şemsiye hem rahat bir nefes alabilir hem de yağmurdan etkilenmeden yürüyebilirsiniz.
Gelecek derse hazırlık. Soru: Sizce insanlar hayvanların doğal yaşam alanlarını kısıtlıyor mu? Cevabınızı internet sitelerindeki haberlerle destekleyerek defterlerinize yazınız. Araştırmanızın güvenliği için edu.tr ve gov.tr uzantılı internet sitelerini tercih ediniz. Cevap: Evsiz kalan hayvanlar iltica etti. Lübnan'daki savaş sadece insanları değil yüzlerce evcil hayvanı da evsiz bıraktı. İsrail'in Beyrut'u bombaladığı sıralarda sahipleri Lübnan'ı terk eden evcil hayvanların yardımına ABD'li Hayvanlar En İyi Dost adlı bir dernek koştu. Geride kalan yaklaşık 300 kedi ve köpek kendilerini evlerine alacak yeni sahipler bulabilmesi için Birleşik Arap Emirlikleri Hava Yolu'na ait bir uçakla ABD'ye gönderildi. Milliyet, arazi yangını hayvanları evsiz bıraktı. Aydın'ın Nazilli ilçesine bağlı Güzelköy'de çıkan arazi yangınında 12 dönümlük alanda büyük maddi hasar meydana geldi. İnsanların çıkarmış oldukları yangınlar ve savaşlar sebebiyle görüldüğü gibi birçok hayvan zarar görmekte ve evsiz kalmaktadır. Bu onların hem yaşamlarını tehdit etmekte hem de yiyecek sıkıntısına düşmelerine sebep olmaktadır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forumsayfacevapları.com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.